Selamun aleyküm.
Aleykümselam yeğen.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm guys.
Aleykümselam guys.
Aleykümselam.
Nereye atlıyorsunuz?
Villaya gel.
Haritanın ortasına.
Nasıl kanka?
Tamam gel la villaya gel. Nickini ver.
Nasıl kanka?
Merhaba merhaba.
Nikim Muhsin.
Yes yes kanka.
Muhsin Alkılınç. Gel bakalım villaya gel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Vikendi'de villaya duo squad olarak Vetsiz cihazla beraber atlıyoruz. Vetsiz kaç kişi gördün lan arkada?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kimseyi görmedim. Ben bu hakta kalıyorum Muhsin atlattığı için.
Dur. Thompson'ı buldum da adam var bu arada. S L'leri de bulduk. Sen al mesela git. Ben alırım. Dışarıda. Burada bir yerde sesi. Aha burada. Yavaş. Yavaş ol yavaş. Aha. Dur lan. Biri sıktı oradan da. Bu K F C barışçı, esnaf barışçı mı? Fake mi lan? Fake'dir herhalde. Gökhan düşme. Düşme.
Ha bu geldi ya.
İçeride mi?
He he. Öldürmedi la.
Ben öldürürüm ama biliyorsun yani.
K F C ne?
De Deminki miydi?
Kim ne dedin?
K F C barışçı geldi de az önce. O şey la, YouTuber'da bir tane.
Yok ya.
Ama fake'idir büyük ihtimal. Bakmadım nickine.
Kit ver, kit ver.
Lan çekil, bu ay soktum beni. Kit yok, sargı bezi var. Bunda da yokmuş. Gel içeri gel.
Yani ama bu nasıl sıkıyor?
Ben de bir bandaj bastım.
Kör oldum, kör oldum, kör oldum.
Düştün mü lan?
Muhsin.
Lan nasıl düşüyor?
Adam yok amına.
Nerede? Nerede? Nerede?
Göremiyorum ki. Bir tanesi şu depedeydi de.
Oğlum benim de canım yok ha. Benim de canım yoktur.
Bir tanesi depedeydi de diğerini görmedim.
Sen nereden düşürdü hala merak ediyorum.
Depeden, depeden. Bak.
Bak gene düştü la.
Ay anan ağacın arkasında, ağacın arkasında.
Ula dur la dur la dur la. Dur gir şu içeri gir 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 gir. Ula hangi ağaçta la bu?
Kapat, kapat, kapat.
Kapıyı kırdı, kapıyı kırdı.
Gel, gel. Bak üç yüz kırk beşte. Şu duvarın dibindeki ağaç var ya, onun arkasında bak.
Gel gösterme, gel gel içeri gel. Allah mermi lazımsa sıfır kırk beş.
Aradım mermi deyip
Mermi attım lan orada, görmüyor musun? sıfır kırk beş al. Şunu da bas. Biri geldi.
adam geldi.
Duydum sesini. Burada.
M dört yüz varmış, ağlıyorum. A K M'nin mermisi azmış la. İstiyorsan A K M al gel.
Oraya mermisiyle birlikte at da.
Orada ikisi de. Millet niye dışarı atlıyor? Villanın içine atlamıyor.
Çünkü korkak.
Kit falan yok la, o kötü.
Var var, aldım ben iki tane.
Şu boşluğa lan bir kere bas, bir kere.
Tutlamamışsın ki bu arada.
On yol basma şu boşluğa.
Tamam, niye bağırıyorsun ki?
Seni hiç alakadar etmez.
Nerede bu adamlar ya? Az önce burada çatışıyorlardı. Hadi biz de gidelim.
Nereye gidelim?
Bilmiyorum, adam bulmamız lazım. Castle'a falan gidelim. Araba geliyor. Sen almadıysan. Ki sen uzaksın zaten. Araba burada. Tepede adam. Kaçma lan.
Göremiyorum.
Kaçma lan, kaçma. Gitti zaten, göremem.
Uzağım Muhsin.
Gördüm. Adam kaçtı la.
Şuradaki ne oldu?
Aha burada çatışıyorlar. Gelsene lan yanıma, hızlı ol.
Dur beş elli altı alayım.
Geliyor adam buraya arabayla. Oo kalabalık. Uçtu bak oraya doğru. Yanaşıyorum. Arada kalma ha, yanaşıyorum.
Muhsin çabuk gel.
Geldim geldim geldim. Göremiyorum adamlar, gördüm. Bitirdim adamını.
Beni bayılt. Diğerini bayıltma. Gel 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 gel.
Yok yok. Ben oradan bakıyorum.
Bayıl bu bayıl.
Kesiyorum ben oradan da. Öldü mü hepsi?
He.
Tamam. Onlar mıydı bu deminki öldürdüğümüz?
He.
Burada bir yerdeydi la. Görebildin mi?
Yo.
Şurada olabilir bak.
İlerideler.
Arkada da çatışma var da dur ileriye gidelim.
Sağda da var. Araba araba araba.
Nerede?
Sağda araba.
Gördüm gördüm gördüm. Basıyorum.
Bas.
Seri seri sprey. Aha benzin bitmiş. Atla atla atla, benzin bitti. İkisi de öldü, tamam. O nasıl bir sprey transferdi la? Canlar azmış herhalde, sen sıktıydın. Fişek var. Mermisini alayım. M yirmi dörde geçiyorum.
Evde adamlar var.
M yirmi dörde geçiyorum.
Adam var evde.
Tamam. Dur S sekiz x takayım. S L R attım oraya da alma. Kullanma mü mümkünse.
Ney?
Uzun şarjör lazım. Beni korusana la. Ben bir uzun şarjör bulayım. Yokmuş bunlarda da.
Sis var.
Nerede adam? Gördüm. Tamam.
Solumuzda sis.
Tamam. Birini görürsem indiririm de. Sağda da biri sıkıyor, ona, onu kes. Sağa kes. Solu ben kesiyorum. Hafiften kafası gözüküyor.
Fişekler aldın mı bundan?
Aldım fişeği. İkimiz de aynı yere bakmayak.
O evde de gözükmüyor.
Bu da gözükmüyor.
Ha şu atladı.
İkisi de gidiyor. İkisi de şu kayanın orada.
Burada.
Kaçıyorlar. Bir benzinimiz olsa. Lan kaçmayın. Şurada.
Basmamız lazım gel. Ha, araba varmış lan burada.
Ev, evde var evde.
Tamam eve basarız önce gel. Araba varmış burada. Atla. Evden sonra diğer tarafa gidiyor. Daha çıkacak onlar.
Ev şurada ha. Duvarın arkasında.
Tamam tamam. Selamünaleyküm. Hiç ay, inme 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 inme.
Karı ve karı sal.
Ha karı al sen. Tamam. Şimdi bunlar nereye kaçtı? Yukarı doğru gidiyorlardı buradan. Buralarda bir yerlerde olacaklar. Aha yukarıda yukarıda sol. Atla arabadan atla. Tamamdır. Karnına mı vurdun lan?
He la bir yerin mermisi bittiydi sıkarken.
İyi fark ettim la. Uzun şarjör var bunda istiyorsan. Ben de aldım bir tane. Nereye gidelim şöyle bir bakayım. Kaleye gidelim de fişek atak.
Fişek attılar diye elli beşte.
Gördüm. Bizim atmamıza gerek yok. Biz basar alırız ya onları.
Açıkta mı atmışlar bunlar? Evde mi atmışlar?
Aynen, evin orada, evin orada, evin orada. Evin arkasından dolanıyorum.
Dolan.
Yok lan burada daha tehlikeli dur. Şurada daha mantıklı. Buradalar. Tamam bunun ikisi de düştü büyük ihtimal. Tamam öldü öldü ikisi de. Fazla orada da fişek var bir tane. Onu da sen al. Ben bir canı fullleyeyim. M K ile M iki yüz kırk dokuz var istiyorsan. Ben de atayım mı fişeğe?
Bana da normal keskin nişancı tipçi lazım.
Ben de attım fişeğe hadi. Bir tane daha varmış lan bende. İki fişek varmış. Dur onu da atayım.
Allah Allah.
Al. Şimdi buraya gelmezseniz yok artık derim yani. Ha biri sıkıyor. Susturucuyla. Şu yönde. Aynen orada. Yukarıda bir yerde. Yukarıda kayanın üstünde. Kafasından yedi. Sıyırdı. Hadi göster. Düştü. Diğerinin de kaskı parçalı. Basabilirik.
Aşağı atladı.
Basabilirik. Aşağıdakini gördüm. Basarsa kalır iki kişi onlar.
Kamuflajlı. Hadalak.
Gel arabaya gel. Çabuk ol. Çabuk ol buraya sıkıyor. Atlat. Lan ne yapıyorsun? Ha? Arkadan da biri sıkıyor dikkat et. Atla arabadan. Ulan.
İşte bu, işte bu.
Ben siz şu ortadan girdiriyorum gene.
O ortadan girdirdiysen gene girdim.
Oğlum oraya oraya gir demedim ki ben sana, buraya gel dedim. Neyse sen onu hallet. Buradan bir Thompson challenge yapayım. Düşme lan sakın. Düştüğün an söyle, görmeyebilirim.
Düştüm.
Geldim.
Adamını kurtarıyor. Çabuk gel. Çabuk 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 çabuk.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Muhsin beni.
Geliyorum, sakin.
Bak onun arkasında da adam var. Geldi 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 geldi.
Gelsin, gelsin.
Adam adam adam.
Tamam la, dur la. Sakin, relax, relax. Dur. Biri daha var.
Soldan gelecek.
Ha mermi değişme, mermi değişme. Dur. İçeride. Öldü. Biri daha var herhalde.
Biri yukarıda zıplıyor.
Aynen. Tamam. Geldim yukarıya. En üst katta mı lan?
En üst kat, en üst kat.
Ha oyun oyun düştü. Lan oyun düştü. Çabuk beni koru. Çabuk çabuk oyun düştü. Geldim. Var mı gelen giden buraya?
Bakıyorum aşağı diyorum da göremiyorum.
Tamam. Burada bir leşin geldi senin. Benim leşlerin hepsi geldi mi la?
Hmm.
Sanki daha fazla düşürdüm gibi geliyor da. Ha, A K M buldum.
M dört yüz on altı attım ha.
A K M kullanacağım ya.
O zaman ben şey M dört yüz kullanayım.
Tamam. M dört yüz A K M'nin mi?
Mermisini de attım buraya. Hmm.
Geliyorum. Şu sıkıntı ya. Bunu oynamaz sıkıntı. Aha tekte çözdüm la.
Great job.
Kompansatör veriyor. Hiçbir şey vermedi la, güzel. Başlatak. Etkinleştir.
Nereden açıyor?
Oraya git, yanına etkinleştire bas. Çık lan ortaya. Muhafız. Lan kafasına ağzına sıkıyorum, mermi de yemiyor bak. Sen hayırdır oğlum. Bak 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 bak. Bana vuruyor bak. Ver lan sandığı. Groza atmadı la. A V M'yi alıcın mı ben mi alayım?
Al al A V M'yi sen.
Tamam. Set var burada, setin yoksa.
Var var.
Tamamdır. Atlayak gel araba bulursak. Şöyle bir bakak da aşağıya. Aa ben buldum. Atla atla. Direkt atla karşına.
Aha drop drop drop.
Karşına atla.
Gel gel. Gel gel drop'a doğru gel. Ben takip et.
Drop nerede la? Dur la şu arabayı alayım ben gelirim.
on yönü, on yönü.
On yönümü. He. Tamam şu arabayı alayım geleyim ben. Sen orada kal.
Drop'a doğru gidiyorum ben.
Tamam. Adam var burada. Bot herhalde.
Uzağım lan sana.
Sen de birini bayılttın herhalde.
Hı hı.
Lan nasıl ölmedin? Kaç tane A K M yedi ha? Ben mermi alıp geliyorum şunlardan. Aldım Groza'yı.
Bizim topraklar mı? Burada da şey var. yedi altmış iki var bir sürü.
Geliyorum.
beş elli altı varsa alırım ha.
beş elli altı yok la. Kompansatörle şey vereyim. dört x lazım mı?
At, belki lazım olur. Ha ben sana üç x atayım.
Al iki tane kompansatör. Bir tane susturucu ver la bana otomatik.
Ah.
Tamam. Ne güzel sürüyor be <laughs> yavaş yavaş. Aa, adamlar adamlar var. Direkt basıyorum sık. Selamünaleyküm. Allah. Groza'nın gücü oğlum. Siz kim köpek la?
Ben araçtan inemedim. Araçtan inseydim.
Gel bunda M yirmi dört var la. O A V M varmış lan, gel gel bırak M yirmi dördü.
Sen al A V M'yi lan.
Bende zaten var la.
O, o yüzden diyorum ya sen al diye.
Boost'u full'le geliyorum. Saldırıya geç yok.
Alan da çok büyük ama ha.
Miramar ya ondan dolayı. Beni korusan iki dakika la, şu belim ağrıdı, bir şey koyayım belime. Tamamdır hadi.
Gel drop yakın ha.
Gidek. Drop'a gitmeye gerek var mı? Eksiğin var mı?
Yo. Buradan kesek ya.
Gelen olmaz la. Dur bir şu boruların üstüne çıkmayı deneyeyim. Çıkılıyormuş la. Düşersem nasıl kaldırıcıysan beni he.
Dur ben de geleyim o zaman.
Etrafa bakıyorum. La sen de gelirsen sıkıntı olabilir ha. Aşağıda kal sen.
Yok. Bak şurada.
Gördüm. Araba var orada bir tane. Onu mu diyorsun?
İki kişiler. Yok adam.
Ha araba da geliyor. Dur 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 sıkma. Tamam la gelsinler dur. Arkada bak biri. Düşüreyim mi birine?
Aa gördüm.
Düşüreyim mi?
Düşür şu. Evdekini düşür.
Yedi bir tane de ayağına yedi la.
Evdekine sıktığını ben de görsem.
Şuraya sıktım la. Aha. Aşağı in bence. <laughs> Nereden sıktın la?
Evden sıktı.
Aha gördüm birini sanki. Aynen aynen birini gördüm.
Bir soldan geliyor bak soldan.
Nasıl yemiyorsun? Kafaya sıktım yemin ediyorum. Lan. Aşağı atla aşağı. Lan. Ne yapıyorsun?
Aşağı atla dedin, atladım.
Sen neyin peşindesin lan?
Evet siz kaç kişi gördün? Ben şimdi dört kişi gördüm yani.
Bir de atlıyor.
beş oldu. Dur boş ver, ora, ora sıkıntılı oldu. Şuraya atlıyor. Hani sen içeri soktum lan.
Nice, beni çatıda bırak.
Nasıl çatıda bırakıyorum?
Ehe.
Pompalı buldum. Dalış zamanı. Aha birini gördüm vallahi.
Ya gel gel gel. Hava oğlum. Ver karışık buralar. Oğlum bu ne lan? Gel. İçeride karşıda biri var. Düştü. Aşağıda biri var. Beleşkil beleşkil beleşkil. Beleşkil. Bir daha beleşkil. Güzel. Çat, çatıda dört kişi dolanıyor da onlar boş ver gel.
Arkandayım.
Dolansın onlar. Altta biri var. Mermi bitti, şansa bak ya.
No, ne kadar pompalı la o.
Üç tane benden yedi. Gelemem şu an, mermim yok. Mermi almam lazım bunlardan. Aha adam sıkıyor karşıda. Nereye sıkıyorsun Gökhan? <laughs> Lan hiç demez de.
Tamam.
Aa A K M buldum vallahi, güzel. Beleş kill. Beleş de değil, dışta adam bekliyordu burada duvar arkası. Dışarıda adam var mı Gökhan?
Var.
Geldim. Hepsini bitirmişsin. Ne anladık ki? Nasıl düşmedin lan o kadar mermi yiyip? Oraya doğru gidelim. Kilim çalınıyor. Kilim çalınıyor. Çalman kilimi. Oğlum kilimi çaldılar. Kilimi çaldılar ya.
Gel gel gel.
Bekle, loot yapıyorum, geldim.
İçeri gel, içeri gel.
Geldim. Var mı adam?
Çatıdakiler var daha.
Tamam. Burada bir ses var. İçeri girdi. Burada bir yerde olacak da nerede o? T R zehir.
Ha o benden de.
Dışarıdan biri geliyor, gel.
Hala.
Gel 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 gel. Durdu, indiler. Geliyorlar. Oğlum ne oluyor lan? Ya siktir git.